Merhaba. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bu içeriğimizde Anadolu'nun, Avrupa'nın, Asya'nın çok önemli merkezlerinden biri olan, bütün dinler için kutsal sayılabilen İstanbul'u inceleyeceğiz. İstanbul, dünyanın en büyük, en önemli ve en güzel şehirlerinden birisidir. Boğazın iki yakasına yayılmış olağanüstü güzellikteki tepeler, şehrin sakinlerini ve ziyaretçilerini sürekli büyüler. Dünya tarihinin en önemli komutanlarından ve devlet adamlarından biri olan Napolyon, eğer dünya tek bir devlet olsaydı İstanbul başkent olurdu demiştir. Bu gerçekten de doğrudur. Dolayısıyla İstanbul'un önemini anlayabilmemiz için tarihe bakmamız gerekir. İstanbul tarihi binlerce yıl öncesine dayanır. Ama bilinen ilk yerleşim milattan önce yedinci yüzyılda gerçekleşmiştir. O dönemde Antik Yunan Yarımadası'ndaki şehir devletler arasında Megara isminde bir şehir devleti vardır. Bu şehir devletleri ekonomik ve kültürel olarak o dönemin en ileri devletleridir. Ekonomik gelişimlerindeki en önemli nedenlerden biri kolonileşme çabalarıdır. Megara şehir devletlerinin kralı olan Bizas, yeni bir koloni kurmak ve bulmak için Delphi'de bulunan Apollon tapınağına gidip kahine kolonileşmek için en uygun yerin neresi olduğunu danışır. Kahin kendisine Körler ülkesinin karşısında yer alan topraklara gitmesi gerektiğini söyler. Beze bu ülkeyi bulmak için yola çıkar. Bugünkü tarihi yarımadaya geldiğinde Anadolu yakasındaki bugünkü Kadıköy'ün olduğu bölgede bir yerleşim yeri, Kalkodon olduğunu görür. Bu kadar güzel bir bölge varken insanların karşı kıyıda yerleşim yeri kurmalarından şaşkınlık duyar. Karşıda yaşayan insanların kör olduğunu düşünür. Kahinin söyledikleri aklına gelir ve bulunduğu bölgeye koloni kurar. Bu koloni kralın adını alır ve Bizans olur.
Bizans, milattan sonra dördüncü yüzyıla kadar önemsiz bir şehir olarak kalır. Bizans'ın kaderi üç yüz on iki yılında Konstantin'in imparator olmasıyla değişir. Konstantin'in annesi Helena'yı iyi bir Hristiyandır. Oğluna sürekli Hristiyanlıktan bahseder ve onun için dua eder. Konstantin, taht kavgaları sırasındaki son savaşından önce gördüğü bir görüm dolayısıyla Hristiyanlığa sıcak bakmaya başlar. Sonrasında Hristiyanlara dini özgürlük verecek olan Milano Fermanı'nı imzalar. Bu fermanla Hristiyanların üç yüz yıl boyunca uğradıkları zulüm sona erer ve bu Konstantin'in en büyük başarılarından biridir. Konstantin'in büyük bir projesi daha vardır. Bu proje, imparatorluğun başkentini başka bir yere taşımaktır. Bunun nedeni Roma'nın kuzeyden gelebilecek olan barbar akınlarına karşı savunmasız olmasıdır. Bu doğrultuda bugünkü İzmit bölgesi olan Nikomedia'yı, Truva'yı ve bugünkü İstanbul olan Bizans'ı düşünür. Konstantin Bizans'ta karar kılar. Bizans'ta karar kılmasındaki en büyük nedenlerden biri Bizans'ın konumudur. Marmara Denizi, Boğaz ve Haliç dolayısıyla yarımada olması, Roma gibi yedi tepeden oluşması, ticaret yollarının kontrolünü sağlamaktaki eşsiz avantajı Konstantin'in kararında etkili olur. Şehrin büyümeye, değişme ve gelişmeye açık olması da başka bir motivasyon olur. Çünkü Roma'nın pagan mirasını yok etmek yerine yeni bir başkenti doğrudan Hristiyan bir şehir olarak inşa etme şansı vardır. İstanbul, üç yüz yıl süren ve Hristiyanların sürekli zulüm gördüğü karanlık dönemin sonunda yeni bir dönemi temsil eder. Konstantin'le başlayan ve Hristiyan Roma İmparatorlarının yönetimindeki Roma İmparatorluğu'nun başkenti olan İstanbul, Hristiyanlık tarihinde en önemli şehirlerden biri haline gelir. Günümüzde bütün Hristiyanların ortak olarak kabul ettikleri konsillerde İznik Konsili, Kalkedon yani Kadıköy Konsili ve Konstantinopolis Konsili İstanbul'un başkent olduğu dönemde düzenlenmiştir. İmparator Theodosius döneminde Selanik Fermanı ile Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nun resmi dini haline gelmiştir. Başkent Konstantinopolis ise yavaş yavaş Hristiyanlık merkezine dönüşmeye başlamıştır. İstanbul, Roma İmparatorluğu'ndan kalma birçok yapı görebilirsiniz. Bunlardan en önemlileri Valens Kemeri, Ayasofya, Yerebatan Sarnıcı, Aya İrini, Galata Kulesi.
İstanbul yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde Fatih Sultan Mehmet'in komutanlığında Osmanlı ordusu tarafından fethedilmiştir. Fetih sonrasında Ayasofya gibi birçok kilise camiye dönüştürülmüştür. Kiliselerin camiye dönüştürülmesi aşamasında sanata düşkünlüğü bilinen Fatih Sultan Mehmet bir fermanla mozaik ve diğer sanat eserlerinin yok edilmemesini ve sıva ile örtülmesini buyurur. Artık Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti haline gelen İstanbul, Osmanlı'nın yıkılışına kadar başkent olarak kalır. İstanbul'da birçok Osmanlı eseri görebilirsiniz. Binlerce cami, imparatorluk binası, kışla, okul, hamam arasında Sultanahmet Camii, Süleymaniye Camii, Topkapı Sarayı, Rumeli Hisarı, Dolmabahçe Sarayı gibi muhteşem eserler vardır. Ülkemizde yanlış bilinen bir bilgi var. Sanki bin dört yüz elli üçteki fetihten sonra şehrin ismi Konstantinopolis veya Konstantiniye'den İstanbul'a değişmiş gibi bir algı var. Bu kesinlikle yanlış bir bilgidir. İstanbul'un fethinden sonra yüzyıllar boyunca şehre Konstantinopolis ya da Konstantiniye denmeye devam edilmiştir. Ayrıca ünlü tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı da bu bilgiyi doğruluyor. Cumhuriyet döneminde Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Konstantinopolis ya da Konstantiniye ismini resmi olarak İstanbul'a çevirmiştir. İçeriğimizin yeni bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.